Gel, gel, gel. Dur, dur. Bu arıyoruz. Tamam. Eşkali var elimizde. Basın bunun fotoğrafını. Asayişte narkotikle paylaşıyorsunuz, tamam mı? Bak bu odadan bilgi çıkmayacak. Bu odadan kesinlikle bilgi çıkmayacak. Asayişe de narkotiğe de söylüyorsunuz. Gerekirse içeriden tek bir kişiye haber veriyorsunuz. Tamam. Haydi. Adem.
Abi.
Sen de muhbirlerle temasa geç.
Tamamdır abi.
Tamam.
Sıkıntı yok. Sen nereye gidiyorsun abi?
Avukatla buluşmaya.
Ne avukatı, ne işi, ne anlamadım.
Abla, senin ne işin var burada?
Ya ben de senin yanına geliyordum.
Neden?
Kerem yok ortalıkta. Kime soracağımı da bilemedim. Dedim gideyim Kadir'e sorayım, belki biliyordur nerede olduğunu.
Abla Kerem şu an içeride. Hapiste yani. Mahkeme kararını bekliyor.
Niye tutuklandı, ne yaptı ki? Ya neden bu çocuğun başı beladan kurtulmuyor? Neden bu çocuk böyle oldu Kadir? Ben görebilir miyim? Görmeme izin verirler mi?
Tabii ki görebilirsin. Sen annesisin onun. Şöyle yapalım. Sen buradan eve git. Ben de bir süre sonra bir ekip gönderip aldırayım seni. Tamam.
Tamam. Allah razı olsun Kadir, sağ ol.
Senin yardım etmek istediğin kadın banka soydu, banka.
Çocuğu kaçırıldı baba, çocuğu. Kaçıran adam da eski bir polis çıktı. Kimse kızın akıbetini bilmiyor. Hayatta mı değil mi hiç kimse hiçbir şey bilmiyor.
Tamam, tamam onu anladım. Tamam, arkadaşını aklamak ve ona yardım etmek istiyorsun. Anladım. Peki o manyağı niye görmek istedin?
Sorularım vardı.
Cemre, bu müvekkilini hemen başından atıyorsun. Fazla problem istemiyorum.
Baba ben çocuk değilim. Neyi neden yaptığımı gayet iyi biliyorum. Bu davaların ayrı bir önemi var benim için.
Kurma, kurma. Bir kere de şu davalarınla duygusal bağ kurma. Ya ben sana hiçbir şey öğretemedim mi?
Baba ben senin kuklan da kölen de değilim. Ben bir avukatım ve istediğim davaya bakarım.
Hayır efendim, bakamazsın. Sen benim ofisimde çalışan bir avukatsın.
Öyle mi? O zaman şimdi kapıdan çıkıp istediğim şirkette iş bulurum. İster misin böyle bir şey ha? İster misin? Ama gitsem de kalsam da bu davalara bakmaya devam edeceğim, haberin olsun.
Ya ikiniz de biraz sakin olabilir misiniz artık? Cemre, bize biraz izin verir misin? Babanla konuşalım.
Sen konuşacağını konuşmuşsun Demir. Ben hiçbir yere gitmiyorum. Önümde de konuşun.
Canım, lütfen. Bak rica ediyorum. Biz konuşalım, sen de biraz sakinleş, tamam mı?
İkide bir sakinleş deme bana.
Selim Bey, lütfen Cemre'nin damarına basmayın. Yaşadıkları hiç kolay şeyler değil. Her şey üst üste geldi bir düşünün. Bıçaklandı, kaza yaptı, arkadaşı tutuklandı. Anca yavaş yavaş toparlıyor kafasını. Ama siz böyle üstüne gittikçe inada bindiriyor, görüyorsunuz.
Ya bana akıl verme Demir ya.
Ya estağfurullah. Akıl falan vermiyorum. İşinize karışmak gibi bir niyetim de yok. Ama onu Amerika'ya gitmek için ikna etmek üzereyim. Ben bunun için çabalarken sırf size olan inadı yüzünden gitmekten vazgeçmesini istemiyorum. Bana bırakın. Bakın göreceksiniz en kısa zamanda kendi ağzıyla söyleyecek gitmek istediğini size.